Arkadaşlar bakın bakın. Bu ki yavrucuk bunun yavrusu değil. Bu yavrular iki tane var da nerede bilmiyorum. Bak. Başka bir yavru onu kabul etti. Görüyor musunuz? Normalde bu yavru bunun yavrusu değil. Kendi yavrularından da küçük. Hı. Kendi yavrularından da küçük. Öbürleri nerede bilmiyorum bunun yavruları ama. Bakın bunu biz yolda bulduk. Aha. Getirdik anneye, kabul etti anne. Heh. İşte bu merhamet insanlarda yok arkadaşlar. Heh.
O ne? Ne diyorlar?
Kendi yavrusu olmayan bir yavruyu bak buldular, getirdiler.
O ya, onun yavrusu
Onu da kabul etti, görüyor musunuz? Onun yavrusu değil işte abisi. Onun yavrusu değil. Değil.
diyor.
Değil, hayvan bak uzun zamandır annesini kaybetmiş, sütsüz kalmış ya. Bak şimdi bu kadın da bu kabul etti bak. Görüyor musun? Alıştırdım. Bunun normalde yavruları bundan biraz daha büyük, buradalar. Ya gördünüz mü? O yüzden siz de hayvanları görünce sevin bak.
Ama aslında bu daha yeni doğmuş. Galiba hasta olmuş. Annesi de bunu terk etmiş.
Tabi tabi annesini kaybetmiş bu, terk etmemiş.
Annesi dedi.
Annesini kaybetmiş. Bunu da bulunca buna yapıştı. Bunu da kabul ettirdik değil mi kızım benim? Aferin benim merhametli kızım.
Abi arkada kediyi gördük.
Aferin.